Yani bugün tabii ki şimdi öncelik yarın akşamki Hatayspor maçı.
Hı hı.
Dört defa karşılaşıp deplasmanda dördünde kazanamaması rakibiniz de şu andaki mevcut şartlarda ne kadar zayıf olursa olsun e, bu istatistikler biraz tabii düşündürüyor olabilir. Yani Galatasaray gerçi bu sezon üzerine baktığı zaman on yedi deplasman maçını kaybetmemiş bir Galatasaray'dan var, bahsediyoruz.
Evet.
Ama ilk etapta yarınki Hatayspor maçı var. E, dolayısıyla buradan sonra Avrupa, senin de ifade ettiğin gibi bir maç eksik oynamak en büyük istektir.
Hı hı.
Yani orada en azından dinlenme fırsatı buluyorsunuz. Çünkü orada çok Mart'a kadar falan e, bir daha bir milli ara yok. Hep çift maçlar. Orada oynamayacağınız bir maç size orada bir rahatlatma olacak, bir nefes aldıracak. E, transfer politikasına gelecek olursak burada başkan, yönetim, transfere bakan beş altı kişilik komite, yani çok ciddi sayıda bir komite var orada. Sportif A Ş'de. Sen de biliyorsun Salim, yani Galatasaray'daki Sportif A Ş'de transfere bakan sayısı her geçen gün çoğaldı. Geçen senelerde bir kişi bakıyordu, iki kişi bakıyordu. Şu anda sayalım beş kişilik bir isim listesi var. Onlar da her gün yeni yeni e, isimler ortaya atılıyor. Bir bakıyorsun şu anda forvet transferinde, santrafor'da dört tane isim var. Şimdi burada eğer şu olursa buna kızabiliriz. Kızar, taraftar da kızar. Mikael Sale başladı. Amine Gouiri, işte Elye Wahi, en sonunda baktığın zaman Igor Jesus.
Mikael Otassa vardı.
Mikael Tatsa başta zaten bir numarada.
En bir numara.
A, B, C, D. A, B, C, D planı olan bir yönetimin D'den sonra bu dörtlüden sonra başka bir sürprize karşılaşırsa bu dört isimin dışında e, Osimhen gibi bir isim bulursa tabii ki ayrı ama şu anda dört tane isim var. Maşallah daha e, akşamdan sabaha hemen yeni isimler de çıkıyor. Çok çabuk bir şekilde çıkıyor.
Evet.
Galatasaray'ın şu andaki en büyük şansı aslında baktığı zaman rakiplerinin transferde sessiz kalması. Yoksa Galatasaray şu anda transfere başlaması lazımdı. Avrupa'da e, evet bir Kiev maçı var. Ligde kulübeye baktığın zaman geçen seneki kadar kulübesi dolu değil Galatasaray'ın.
Zengin değil.
Geçen sene kulübede belki isimler tartışıyor olabilirdik ama yani gireniyle çıkanıyla işte Hakim Ziyech giriyordu, Zaha oluyordu, Kerem oluyordu, Yunus vardı, Tete vardı. Kulübede ben böyle bir haber yapmıştım. Bir maçın kulübesinde yüz on milyon euroluk kulübe vardı Salim. Şimdi bakıyorsun herhangi bir oyuncu mesela Mertens çıkaracaksın, yerine koyacağın oyuncu belli. Geçen hafta Kerem vardı, Berkan var. Kanatlara bakıyorsun işte Şalay var. Avrupa'da Şalay da yok. O yüzden kulübeyi biraz zenginleştirmek lazım. Hem lig hem Avrupa. Şampiyonluk da en az Avrupa kadar önemli. Çünkü şampiyonluğa bakıyorsun yirmi beşinci şampiyonluk, beşinci yıldız.
Evet.
Şampiyonlar Ligi'ne direkt gideceksin. Galatasaray'ın buradaki fırsatı iyi değerlendirmesi lazım. Bir, yeni daha sermaye arttırımı yapıldı. İki, forma rakamında çok ciddi sayıya ulaşıldı. bir milyon hedefleniyor. Ona ulaşırsa oradan ayrı bir rakam gelecek. Ee, diğer sponsorluk gelirlerinden seksen milyon dediler, yüz milyon euro dediler. Oradan da ciddi bir gelir var. E, taraftar kombineyi sekiz maç diyorsun, sekiz alıyor. Sezon başında daha çıkmadan bitiyor. Artık ne geliyor kalıyor geriye? Şu kadroyu biraz daha genişletmek. Florya, Kemerburgaz taşındıktan sonraki rakamsal anlamda gelir düşünmüyorum. Eğer bu Galatasaray'ın şu andaki planlamasında sezon sonunda bir şampiyonluk, Ve Şampiyonlar Ligi gelirse ekonomik anlamda gerçekten şöyle baktığın zaman rakiplerinin Galatasaray'ı yakalaması çok zor. Salim yani bu, bu hesaplarda, bu planlarda bir saçma olmazsa. Şimdi Florya var. Bankalar Birliği'nden çıkıyorsun. Sponsorluk sayısı her geçen gün artmış. Bugün artık formada, konçta, tozlukta hiçbir yerde yer kalmamış. E, sermaye arttırımı da yaptın. Galatasaray'ın ekonomik anlamda baktığın zaman bir sıkıntısı yok şu anda. Bugün Divan Kurulu, dün Sayın İkinci Başkan dedi ki biz bir dahaki toplantıda, bu bir dahaki toplantı bir türlü olmuyor. Bankalar Birliği bir dahaki toplantıya attı mesela. Bir önceki toplantıda bu toplantıdaydı.
Evet.
Onu da söylemeden geçemem yani. Aşağı yukarı altı aydır o bank, şeyden, Bankalar Birliği'nden hep çıkılacak.
Bankalar Birliği'nden çıkma toplantısı ötelenir oldu.
Hani hep ötelenir oldu. Burada da ikinci başkanın ifadesi bir dahaki toplantıda başkan açıklayacak dedi. Hani gerçekten de bir şeyler yapılıyor ve burayı e, bir bir fırsata çevirmek lazım. Beklenebilir. Transferde çünkü her zaman istediğiniz gibi bitmiyor. Sen açılışı yaptın. Tam imza atacakken akşam bakıyorsun eşinin bir isteği çıkıyor. Kulübünün diyor ki buraya bir milyon daha koyalım diyor. Son yıllarda biliyorsun moda oldu. Ekstra bonuslar vesaire. Futbolcu uçak bileti istiyor, tatil istiyor vesaire. Yani yıldız oyuncularını imza attırmak kolay değil. Sen de biliyorsun. Ben çünkü birkaç tane böyle net sözleşme gördüm.
Evet. Mesela yani uçak biletleri ifade ettiği gibi Savaş abinin var sözleşmede <clears throat> ve direkt yani bu özellikle de Süper Lig takımlarında Süper Lig takımlarının Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor gibi takımların getirdiği yıldız oyuncularda bunu net bir şekilde görüyoruz.
Evet.
Mesela deniliyor ki sözleşmede e, Savaş Çorlu'yla Salim Manav transfer oldu. Her ikisinin ailesiyle birlikte kendisine on tane uçak bileti ve yani bu uçak biletleri de normal ekonomi değil business oluyor. Özel tarifeli. Zaman zaman mesela ben bunu e, Balotelli'de ve Samuel Eto'da görmüştüm. Özel uçaklarla gidip geliyorlardı. Samuel Eto'da hatırlarsın Antalyaspor'da oynarken. Direkt kendisine tahsis edilen özel uçak vardı. Yani bazen sözleşmeler oluyor. Yani sözleşmeler Manas Destanı gibi. Dünyanın en uzun destanıdır Manas Destanı bu arada. Yani evet yani Manas Destanı gibi sözleşmeler oluyor upuzun.
Güzel örnek.
Bu
Ben sekiz sayfalık gördüm. sekiz tane A dört kağıdın, o da normal bir sözleşmeydi yani. Bir de daha böyle yıldız oyuncuların ki biraz daha uzaklaşıyor.
Tabii daha kabarık oluyor.
Hani herkes şunu zannediyor. Salim Bey bakar mısınız?
evet.
Orada bittiğini zannediyor.
Orada zaten sembolik bir imza o.
Oraya gelene kadar o tabii o sembolik bir imza.
O sembolik bir imza. Bu arada kulakları çınlasın. Sözleşme denildiği zaman direkt akla gelen isim Yılmaz Vural hocamızdır. Yılmaz Vural hocamızın sözleşmeleri bayağı uzundur. Kendisine de selam olsun.
Yılmaz Hoca'yı da hepimiz
Çok severim kendisini. Buradan selam olsun kulaklar.
Buradan selamlarımızı da
severiz zaten.
Ama işte bazen uzun olmayacak.
gönderelim.
Benim bu hayatta da sosyal medyaya düşmemin ilk sebebidir Yılmaz Hoca.
Yaptığın röportaj.
Yaptığımız röportaj valla hal zaten kim beş sıfır altı sıfır biri birini yensin.
Hala konuşuluyor.
Hemen ikimizin de kafalarını <laughs> yerleştiriyorlar karşımıza.
Merak, merak,
Sesimiz arka planda.
merak edenler girip baksın, hiç izlemeyenler. Mutlaka tavsiye ederim yani.
Valla
Merak Yılmaz Hoca ile yapmış olduğun röportajı.
yıllar önce Elazığ'ın başındaydı Yılmaz Hoca.
Bak
Elazığspor'daydı.
Kayseri'ydi hatta Elazığ'ı yenen takımda.
Salim o söylediği şey o kadar önemli ki kardeşim. Yani orada Ya bazen imza atarken çok çabuk atıyorlar. Bazen kulüplerde uzunca sözleşme atıyorlar. E Yılmaz Hoca tabii ki Türkiye için çok önemli bir isim. Yani çok sayıda takım çalıştırdı. Kendisi Sakaryalıdır. Sakaryaspor'a en son imza atacağı zaman bile orada bir takım pazarlıklar sonucunda olmamıştı. Belki o imza atsaydı bugün hala Sakaryaspor'un başında olacaktı.
Evet.
Çünkü Sakarya'nın özmöz evladı.
Hı hı.
Ee, bazı hocalar da direkt imza atıyor. Düşmüş takıma bile girip imza atıyor. E sonra ben geldim böyleydi. Yani o imzayı yabancılar iyi yapıyor abi.
Bu arada bak izleyicilerimiz artık yavaş yavaş isimler bekliyor, mevkiler bekliyor transfere dair.
Doğru. Tabii ki.
Valla çok çok
Verelim mi bir tane haber?
Galatasaray'da
Galatasaray'la ilgili Yılmaz Vural demişken Hikmet Karaman hocamıza da selam olsun.
ver bakalım, ben de şaşırdım.
Ee, Zimbru takımını çalıştırıyor.
selam olsun Hikmet Hoca'ya da.
Moldova ekibi Zim-, Zimbru'yu çalıştırıyor. Zimbru takımı Galatasaray'dan Ali Yeşilyurt'u kiralık olarak kadrosuna kattı. U on dokuzda forma şansı buluyordu oyuncu. Bunun dışında profesyonel sözleşme de imzalanmıştı. Stoper oyuncu e, Moldova ekibi Zimbru F C'nin formasını terletecek. Bu haberi de verelim. Sözleşme detayı kiralık.
İçeriden hayırlısı olsun. Pişip gelsin bakalım oralardan.
Yani bu arada o ligde zorlu bir lig. Zorlu bir lig derken yani orada fiyat performansına performansa göre değerlendirme yaptığımızda oyuncuların aldıkları ücretler o kadar yüksek ücretler değil. Fakat oranın en önemli avantajı o ligde <clears throat> derece yaptığınız zaman Şampiyonlar Ligi'nde, Avrupa Kupalarında e, katılma hakkınız oluyor. Zaten Hikmet Hoca da bundan dolayı tercih ettiğini söylemişti.
Galatasaray'da neler bekleniyor?
Herkes bana da sürekli
Hangi bölgelere? Ya ben en son mesela Kyle Walker ismini bile e, kaldım o, o noktalara kadar gitti iş.
Evet.
otuz dört yaşında gerçi, hani artık futbolunun son dönemlerinde ama sağ beke ihtiyacı var Galatasaray'ın, ciddi anlamda o bölgeyi kapatacak.
Olabilir.
Sacha Boey'sini arıyor yeniden Galatasaray. Bulabilir mi? E, sol bek bölgesi var. Eren Elmalı'nın adı çok sık anılıyor Trabzonspor'la ilgili. Hani baktığımız zaman hatta Şenol Hoca'nın da son basın toplantısında serzeniş de vardı bu anlamda.